Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte terk edilmiş bir malikaneye geldik. Burasının cinli olduğunu falan söylüyorlar. Fakat ben inanmıyorum cinli milli olduğuna. Fakat Batuhan dedi ki ben buraya gece gelemem.
Evet.
Gece gelemem dediği için bir gündüz gelelim dedik. Ama eğer 20.000 like atarsanız böyle buralarda olan bütün cinli evlere gireceğiz. Bir videoda 3 eve falan girebiliriz arkadaşlar. Hangisinin cin var cin yok bunu test ederiz. Ve bunu gece test edeceğiz. Gece bize gelecekler mi falan filan diye. Biliyorum bir de düzenli video atmıyorum fakat şunun sözünü vereyim. Biliyorsunuz ayın 2'sinde Ramazan'ın ilk günü Ramazan özel bir parodi şarkı yapacağım. Bunu da muhtemelen Ramazan'ın ilk günü canlı yayında yapacağım. Sizden çünkü 30.000 like istedim, attınız. Ben de Ramazan'ın ilk günü yayına gireceğim saat 12'de şarkıyı yazacağım ve mix masteringini yapıp klibini çekip Ramazan'ın ilk günü iftara 2 saat kala yayınlayacağım arkadaşlar. Ramazan'da arkadaşlar 2 günde bir video gelecek düzenli bir şekilde. Her gün video gelmeyecek kesinlikle çünkü artık kaliteli videolar atmak istiyorum. Her gün atarsam kaliteyi düşürürüz. O yüzden 2 günde bir kaliteli bir video gelecek, haberiniz olsun. Şimdi burası bayağı yıkık dökük bir ev. Şimdi bana dediler ki YBJ sen şuradan atlayamazsın. Bayağı yüksek bu arada. Ama biz eski hızlılardanız arkadaşlar. Eğer atlarsam sizden 20.000 like bekliyorum. Ben o zaman hızlıca koşuyorum.
Evin hikayesini anlat.
Sen anlat.
Arkadaşlar burada yıllar önce bir aile yaşıyormuş. Ailenin babası öğretmenmiş. Köy okulunda öğretmenmiş. Ardından burada bir gece bir çılgınlaşmış, bir şeyler yapıp bütün aileyi öldürmüş. Bize böyle anlattılar.
Ya ne anlatıyorsun sen ya? Ne anlatıyorsun? <laughs> Arkadaşlar ne anlatıyor ya? <laughs> Oğlum bize böyle şeyler işlemez. Ya arkadaşlar ben palavra sevmem. Bana palavra bırak. Sen palavra bırak. Sen 3 milyar 750 milyon. Sen milyar.
Bana dokanma.
Ne yaptım? Bana yumruk atmasın.
Güzel ben ararım.
Hakim Bey. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Ya biz bizim göbek adımız.
Bir şey diyeyim mi?
Ha.
Sen oradan atlayınca var ya, alt takımların var ya. Bismillahirrahmanirrahim. Akşam ezanı mı okunuyor?
Ezan mı okunuyor?
Ezan okunuyor.
Akşam ezanı okunuyor. Hadi gidelim artık. Yürü. Ben gidiyorum abi.
Aziz Allah.
Aziz Allah.
Keke bence atlama ya.
İnin.
Sakatlık çıkacak şimdi.
Belim kırılır değil mi?
Videoyu çekemeyiz. Bir şey olacak. Hava kararıyor. Gidelim artık.
Arkadaşlar hava kararıyor.
Korkuyorum.
Akşam ezanı okundu. İçeri giriyorum.
Hadi gel gel.
<laughs> Çıkış çok komik.
İşedim.
İşedin mi? Çarpılmak için elinden geleni. La işediği ellerini bana dokunma.
Arkadaşlar hadi eve girelim.
Dur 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 bir saniye. Amacımız zarar vermek değil. Çalıp çırpmak değil. 1, 2.
Ne yapıyorsun oğlum?
Aa!
Oğlum ne yapıyorsun?
Ben arabaya gidiyorum, arabaya gidiyorum. Çok korkuyorum.
Oğlum bu çok kurgulu videolar izlemiş. Etkisinde kalmış. Bizde kurgu yok. Oha. Lan burada mahzen var.
Korktum ya.
Aa, ne oldu lan erkekler?
Hadi inelim. Oğlum mahzen var Batuhan.
Oha.
Telefon nerede? Telefon nerede? Flash lazım.
Oğlum bu ne?
Arkadaş. Mahzen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı babanı.
Keke, ayı mayı bir şey çıkar.
Oğlum harbiden lan. Çıkın lan orada. Çıkın.
Abi burada var ya, cinayet işlesen kimsenin ruhu duymaz. Çeksene be. Abi çık ya, ben korkuyorum.
Arkadaşlar burada. Çık çık çık.
Çık çık çık.
Çıkalım yukarı.
Keke.
Allah.
Oğlum gündüz böyleyse o zaman şöyle yapalım. Yukarıda bir oyun oynayalım en üst katında. Yenilen bir gece burada kalsın. Gece kalsın abi, ben bilmem.
Abi ya. Tek mi kalacak?
Tek. Tek de olmayabilir, bir kişi de olabilir, bilmiyorum.
Allah.
Arkadaşlar az önce ben buraya çıktım. Bakın buraya. Neyse yukarı. Oğlum buralarda hep cam var lan. Oha.
Yerler.
Ekmek var YBJ.
Ekmek varsa yerden kaldır. Oğlum orası da yer. Merdiven ya. Şuraya koyalım.
Şuraya koy.
Ekmeğin burada ne işi var?
Harbi oğlum.
Ananı satayım ya abi, ekmek ne alaka?
Dur dur dur, tövbe estağfurullah. Bir şey söyleyeceğim, burası nasıl yeşillenmiş, sanki böyle yapay gibi. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak şurası yarılmış.
Kırılabilir her an.
Bakın arkadaşlar şurası kırılmış. Burası her an çökebilir bence. Şuralarda ne var?
Abi burası bir ailenin yaşaması için çok küçük, büyük.
Ulan ne dediğim belli değil. Oğlum jacuzzi var lan.
Kanka küvet o.
Tamam jacuzzi.
<laughs> Eski nesil jacuzzi.
Bak.
Abi buraya gece gelinmez bu arada. Ay!
Ne oldu?
Kendi yansımamı nasıl gördüm acaba? Ayna da yok.
Kendi yansımanı mı gördün?
Evet.
Harbi mi lan?
Yemin ediyorum.
Oğlum doğru söyle.
Yemin ederim.
Şu an ben de korktum.
Gelmem abi gece falan buraya. Ay, Yunus.
Bak bir şey damladı değil mi?
Evet gördün mü?
Bir şey damladı bu arada.
Allah, su mu var çatıda? Ne oldu?
Yok, su yok.
Keke o damlayan neydi oraya?
Çünkü taştır.
Keke taş buradan nasıl damlasın buraya? Tam.
Kedidir o kedi.
Abi bismillah.
Vallahi bir şey damladı mor.
Sen de gördün mü?
Vallahi gördüm.
Ben bir şey görmedim.
Arkadaşlar bir şey damladı da muhtemelen şey taş falan düştü.
Ha, abi her şeyin bilimsel bir açıklamasını şu an bulabiliriz zaten, mantıklı bir açıklamasını da.
Evet, o zaman ne yapalım? Oyun oynayalım hadi.
Ve satalım satalım.
Evet, bu arada beni oyundan arkadaşlar YBJJ ismiyle ekleyin demiştim. Siz de beni arkadaş olarak eklediniz. Ben de sizlere gördüğünüz gibi söz verdiğim şekilde arkadaş olarak ekliyorum. Beni siz de YBJJ ismiyle mutlaka oyundan arkadaş olarak ekleyin. Bir sonraki videoda sizi arkadaş olarak ekleyeyim. Onu da söyleyeyim. Evet, şimdi Batuhan'la vs atacağız. Ben voleyin alıyorum.
Yenilen ne yapıyor?
Yenilen bir gece burada kalıyor.
Kalacak sabaha kadar. Abi benim zaten böyle konularda çok <laughs> problemlerim var. Ben çok korkuyorum, o yüzden gelmem lazım.
Bırakıp gideceğiz. Kim ya kaybederse.
Problem ya, burada tek kafayı yer lan insan burada.
Sabaha karşı alacağız.
Gel bakayım aslanım. Bir dakika lan, yenile.
Oha, yeniliği hemen mi kullandın gerçekten?
Evet, ne olmuş yani? Kullanamaz mıyım?
Ne bileyim ya. Kullanabilirsin tabii ki canım. Aa.
Kullanırım agam. Let's go. Lan ben basacaktım ona. Ben bastım. Ben vurdum.
9 9 9 9 9.
Nine mı? Sen nerelisin?
Ben İzmirliyim babayım. Sen aralısın.
Lan adama bak, şekil yapıyor ya.
Aa, ölüyorum.
Ah, ben de ölüyorum.
Şaka yaptım.
Tamam kardeş.
Ay vallahi bu sefer gidiyorum.
Gidiyorsun gidiyorsun. GG. Hayır tamam, sen kaşındın oğlum.
Hayır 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 hayır, gel gel.
Sen kaşındın derken işte bu.
Abi ben zaten burada korkuyorum, oynayamıyorum ki altıma sıçmaktan.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Ben burada kalamam ya, yenmem lazım.
Ben kalırım aslında arkadaşlar. Batuhan'ın burada kalmasını istiyorum.
Ya ben abi
Hem de kendi kanalına mük bir içerik çıkar.
<laughs> kalamam ben, o yüzden yenmem lazım.
Ama bu burada kalamaz bence Batuhan. Boom headshot lan. Hayır. Hayır. Kaçıyorum.
Al sana bombe. Korkuyorum.
Önümde olunca korkmuyor musun?
Abi kapıdan bir şey çıkarsa ilk seni alsın.
Beni almaz.
Beni mi alacak?
Kaçma aslanım, korkunun ecele bir faydası yok.
Var var, korkunun ecele faydası var. Korkarak oynuyorum.
Öleceksin hacı. Kaçarı yok.
Ya skill atamadım 2 saat ya.
Skill mi atamadın?
Evet. Abi ben ürkmekten harbiden oynayamıyorum. Arkadan her an bir şey beni içeri...
Abicim niye ürküyorsun? Yanında YBJ var.
Ya YBJ'nin yanında olması ecelime bir faydası yok. Arkadan bir şey beni alta çekse geleceksin sanki.
Yani sonuçta yanında olduğum için seni çekiyorsa beni de çekecek.
<laughs> Hayır, belki tek beni çekecek.
Niye? Sana garezi mi var?
Ne bileyim. Olabilir.
Kime bastın? Ekmeğe mi bastın?
Evet, az önce ekmek vardı. Ekmek ne alaka?
Ekmeği kaldırdık yerden ama. Aa, ne yapıyorsun oğlum? Korktum. Oğlum beni niye korkuttun?
Oğlum ses duyuyorum, yemin ederim.
Lan kulem gitmiş.
Abi ben ölemem şu anda.
Kulem gitmiş. Ama fark etmez kardeş. Fark etmez.
Fark eder, fark eder. Hayır, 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 hayır.
Şöyle bir dondur. Kaçarsın. Tamam ben bunları şey yaptım. Beni... An! Ekran kaydı durdu. Tamam abi devam devam ki devam ki.
Abi KM yok, devam kimi?
K var K var. Lan ama hile yaptı. Aldım.
Ya hayır ya.
Kardeşim. Lan! Öldün mü sen?
Abi minyonum yok, kafayı yiyeceğim ya. Kaçtır maç bitiremiyorum. Abi bitiriyorum. Allah çarpsın bitiriyorum.
Vallahi mi lan?
Yemin ederim ben kalmayacağım. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Bitiremezsin. Hayır. Hayır.
İşte bu.
Ya abicim yürü git ya.
Vallahi kazandım. Aa, tek başına burada YBJ kalacak. Ben gidiyorum.
Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yenildik. Alnımızın akıyla da geliriz kalırız burada. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu videomu izlemediyseniz yeni izleyin. Bunu izlemediyseniz yeni izleyin. Hoşçakalın. Bay bay.